Amniyosentez bildiğiniz gibi bebeğin anne karnında bulunduğu zaman içinde bulunduğu sıvıdan ince bir iğneyle ultrason eşliğinde örnek alınmasıdır. Özellikle kromozom özürlerinin teşhisi için kullanılır. Burada yaptığımız şey işlem şu. Burası anne karnı. Burada içinde gebelik kesesini görüyoruz. Ultrasonu karınına uygulayıp bebeği görüntülerken, tabi burada görünsün diye büyükçe yapılmış iğne ama kıl gibi çok ince bir iğneyle bebeğe dokunmadan içinde bulunduğu sıvıdan bir miktar örnek almaktır. Bunun süresi ne kadardır? Enjektör doluncaya kadar, yani bir iki dakika kadar bir süresi vardır. Lokal anestezi yapmaya gerek yoktur çünkü iğne çok incedir. Buradan girildiğinde acaba su kesesinden sıvı akar mı? Hayır, çok ince bir iğne olduğu için orası hemen zaten kapanır. Dolayısıyla amniyosentezde yaparken özellikle göstermek istediğim olay şu: ultrason eşliğinde görerek örnek almaktır. Deneyimli ellerde amniyosentezde kayıp riski yok denecek kadar azdır. Ve en son Akolekar'ın yaptığı meta analizde, yani en geniş çalışmada düşük riski binde bir olarak verilmiştir ki bu özellikle bin taneden fazla vakası olan hekimlerin ellerinde amniyosentezde düşük riski yok diye söylenebilir.